Boyalar nerede? Boyalar orada. Boya başlasıyla. Başörtüler nerede mi? Direkt başörtüler. Buyurun. Yapacak bebeklere nasıl şöyle. Direkt 3D yazıcıyla çıkar mı? 3D yazıcıyla yapar.
Bunların nedir?
Güzel abla nakışa geçsin babası. Bir değişti.
O zaman beyaz var mı? Ha? Beyaz. Evet. Üstünü mü sarıyorsun? Yok yok. Bunu yaptım. Üstü buna yaptım ya. Bu da buna oldu. Üstü onunla yapmışım çünkü. Ben biraz rengi tam rengi de dedim yani.
İsmim Akile Yeşil, Iğdır Halk Eğitim Merkezi'nde 20 yıllık usta öğreticiyim. 17 yıldan beri de Iğdır bebeklerini üretimini yapıyoruz burada. Farklı renk, farklı yörelerin de bebeklerini yapıyoruz. Bu elimdeki Iğdır'ımızın klasik yöresel kıyafetli bebeği. Bebeğimiz döküm olarak geliyor, zımparalıyoruz, boyuyoruz, makyajlayıp saçını yaptıktan sonra giydirmeye geçiyoruz. Giydirme şöyle, ilk önce desenlerimizi çiziyoruz. Çizdikten sonra makinelerde işleniyor. İşlendikten sonra her şey hazırlandıktan sonra bebeği giydirmeye geçiyoruz. Bebeğin giydirme ve yapım süresi 3 günde bir tane çıkarabiliyoruz. Tamamen el işçiliği olduğu için uzun sürüyor.
Koleksiyonumuza yeni katılan modellerimiz de oldu. Son yaptığımız Dede Korkut. Dede Korkut'un Iğdır'da da yaşadığını biliyoruz. Tarihimizde öyle geçiyor. Onu yaptık. Her şeyle tamamıyla yine bizim atölyemizden çıktı. Tasarım bize ait yine. Sarı gelin tekrar. Iğdır'da yine bir ilk oldu bu.
Sarı
Tarihimizde Erzurum'da yaşamış bir gelin olarak biliyoruz. İstek üzerine Iğdır bebeklerini onu da kattık. Bu da bizim kayısı güzeli. Yine kıyafetlerimize uygun üzerine Iğdır kayısını işledik. Bu şekilde yaptık ve bebek Ağrı Dağı ve Iğdır'ın Ağrı Dağı biliyorsunuz, Iğdır Ağrı Dağı %65'i bizim memleketimizde çoğunluğu. O yüzden biz kendimize mal ettiğimiz için Iğdır Ağrı Dağı'nı bebeklere de uyarladık. Tabii Ağrı Dağı'nın yanında Iğdır'ın al elması da meşhur. Onu da bebeğimize uyarladık. Bebeğimiz bu şekilde de Ağrı Dağı motifli bebeğimizde emeği çok fazla olduğu için detayları anlatmak istiyorum size. Şöyle elimizde ördüğümüz sepetimiz var. Sepetin içinde de elmalar tekrar, kırmızı elmalar ve başörtüsü boncuktan işlenmiş iğne oyasıyla teker teker üzerine yapılmış. Her şeyi detay. Her köşesinde, her detayında elma figürü yaptık.
Bu kurslarda hocalarımızın öğretisiyle yeteneklerimizi daha doğrusu konuşturuyoruz burada bütün kızlarımızla birlikte. Yeteneklerimizi de katarak başarılı işler yapıyoruz. Güzel ortamlar edindik, güzel arkadaşlıklar edindik, dostluklar edindik. Güzel kızlarımla, yani ben 3 kızım, 3 oğlum var, 6 çocuk annesiyim. Buradaki kızlarım da bana evdeki kızlarımdan daha yakınlar, daha güzeller, daha birbirimizi seviyoruz, mutluyuz. Evde 2 gün kaldığımda vallahi kursu özlüyorum. Çabuk gidin de hocalarımızla, kızlarımızla kaynaşalım. Güzel zaman geçiriyoruz. Yani evdeki zamanımızdan çok burada zaman geçiriyoruz. Güzel işler yapıyoruz. Güzel sanatlar öğreniyoruz. Bunları yaptığımızda ailemize, evimize katkıda bulunuyoruz. En önemlisi özgüvenimiz oluyor. Yani biz de bir şeyler yapabiliyoruz, üretebiliyoruz ve buradan para kazanabiliyoruz. Onun için de çok mutluyuz. Herkese tavsiye ediyorum.
Bebeklerini yapmak maksatlı açmıştık kursumuzu ama Türkiye'nin aşağı yukarı bütün yörelerinin bebeklerini ve o giysilerini, yani Anadolu'nun kadim kültürünün bütün giysilerini üreterek bütün bölgelere, Karadeniz bölgesini, İç Anadolu bölgesini, Ege bölgesinin, Akdeniz bölgesinin bebeklerini de üretiyoruz.
Ve bebeklerimizi de sadece yurt içinde değil, Almanya, Hollanda, Belçika gibi Avrupa ülkelerinde de ülkelere de gönderiyoruz. Buralarda da satışlarını yapabiliyorlar arkadaşlarımız. Bu anlamda Avrupa'dan da rağbet görüyor bebek.